Bugün yirmi yirmi iki mi lan? yirmi üç mü? Bir dakika. yirmi iki galiba. Cumartesi günü. Saat on bir. Biraz geç kaldım işe. Yorulmuşum moruk, hastayım. Sese nefes alamıyorum. İşe gidiyorum şu an, bisikletin üzerindeyim. Şu an bisikletle gidiyorum. Bir haftalık Musab'ın ilk videosu bu olabilir şu an. Allah. Öyle yani. Bakalım. Başladık bir de. altıncı bölüm müydü bu? yedinci bölüm müydü? on saniye kaldı. Devam et, devam et. İsmail Çaylı.
Vay kardeşim be, hayırlı günler, hayırlı günler.
İsmail Çaylı. Serimize el salladı İsmail Çaylı.
Allah nasılsın, teşekkürler.
Alttan takip edebilirsiniz, abone olun.
Evet, şurada, hemen şurada.
Alttan like like. Şurada oğlum abone.
Şurası.
Aynen.
Oğlum aç şu YouTube şeyi kanalını ya.
Kral. Gültekin Kral.
Aç şu YouTube kanalını ya.
Dükkanımızın şeyi. Müdavimi. Kral. Kralı.
Oğlum sağ ol, sağ ol. Aç şu YouTube'u ya.
Açarız ya.
Çaylı Elektronik YouTube kanalını açalım.
Ha? Açarız oğlum. Dur. Ben, ben, birer kamera.
Birer kamera.
İşte o, o yüzden diyorum oğlum. Ben onda pro işte. <laughs> Yani yirmi milyar sana dokunacak param abi, gözünü seveyim. <laughs> Evet, Çaylı'dayız arkadaşlar. Çaylı Elektri Elektrolation. Melik Çoban. Melik Çoban da serimize selam veriyor. Evet Melih. Elini salla bakalım şöyle. Ee, çay taşıyor kendileri şu an. Çay yapmış. Bize yok mu? Ayıp lan ayıp. Gidiyorum böyle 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 adilik olmaz.
Atarız be.
Satarız ve dedi devam ediyor. Evet Melik Çoban ve çayları. Kral amca kendine iyi bak amca. Görüşürüz amca. Hayırlı akşamlar. İşte kral gidiyordu. Giderken arkasından görüntüsü. Şeyi bildiniz mi? Alper Kaya. yetmiş yetmiş dört. İşten çıktık saat sekize beş var. yedi elli dört. Yoruldum moruk, yoruldum. Yıldım. Ama günler bir anda hızlı geçtiği için hiç adamı yormuyor aslında ama hızlı geç, çok hızlı geçiyor. Baksana. Ya otobüs geçiyor. Var mı? Yok mu? Tamam. Korniş gelmiş. Korniş çıkmış. Korniş çıkmış. Kendim çekiyorum. Delirdim artık iyice. Kendim de çekiyorum artık. Korniş çıkmış dışarılarda. Korni korni asırni.
Koni.
Aburni.
İbus.
Bibis mı?
İbus.
Nerede o Allah bilir şimdi.
Orada Alemdagil'in oralarda geliyor adam bazen.
Kaçmış dışarılara. Göründü ya. Korni geldi. Korni kral. Yattı.
Şunun güzeline bak, onun güzeline. Ana.
Sen kaç ne zaman kalktın gittin ben sana iş.
on birde. Öyle on birde kalktım.
Ben neredeydim?
Sen içeride mutfaktaydın. Ama sırni sırni kurni. Şşt, şşt, şşt. Yeni almış gibi olmuş ki tuzluk bu kadar ilk defa temiz. Baksana akıyor akıyor bak. Normalde bu seksen beş saatte dönmez bu. Bu cır cır. Ne dersin?
Vallahi.
Baksana ama şunun güzelliğine. Öf, erkek. Erkek musluğu. Yok lan. Tuzlu. Aynen öyle. <laughs> Ay. Yemeği yedim. Moruksu. <laughs> Bitmişim. Yoruldum. Dışarıda hala güneş var ama şu an o da çok karanlık duruyor. Kırmızı. Siyah atletimle. Hmm. Uuu, sexting. Ne anlatıyorum oğlum sen be? Of, yorulmuşum, biraz uyumam lazım. Hayat insanı yoruyor be kardeşim be. Aslında hayat yormuyor insanı da. En çok insan, insan yoruyor. Aynen öyle. İyi günler. Melik Çoban.
Mustafa on dört Pro Max'im var, anladık.
Ha?
Almayalım, ben bak on beş Pro Max almayayım.
on beş mi? Sen de on beş al kardeşim. Ayıpsın yani. Arkadaşlar merhaba. Bugün Melik Çoban'la beraberiz. Bize kahve yapıyor. Bu telefonumuza... Oğlum. Aa evet bak o dedikleri şey varmış. Bak pastel gibi gösteriyor, görüyor musun? Bak yüzünü. Bak şöyle daha iyi anlarsın. Bak, pastel gibi duruyor, görüyor musun? Bak suratın pastel gibi duruyor. Hmm.
Pastel ne oluyor?
Yani böyle sanki yüzü suratın cilalamış gibi duruyor. Bak fark ettin mi bak. Bak şey bak.
Evet.
Hmm.
Şuradan ayar değiştiriyoruz.
İsmail Çaylı ve matkabı. Bize matkabını tanıt abi.
Matkabın tek kademesi var. Diğeri hızlı gidiyor. Buradan açma kapama düğme, aman ya sağ sol düğmesi şuradaydı. Fakat bozulunca arkaya aldık.
Evet bugün yirmi dört.
Şunu aradın mı?
Hangi aydayız lan? Haziran. Salı değil. Cumartesi de salısı. İsmail Çaylı gitti.
dört Haziran.
Haziran Cumartesi.
Salı günü ya.
İsmail Çaylı ile beraberiz. Yine elektronik Çaylı. Çaylı elektronik.
Telefonu varmış da şeye sürmüşler.
<laughs> Kıskanıyor bazı insanlar.
Tabii ki.
Bu kadar kıskan.
Bitti, kasko yaptırdım. Göz, göz möz verdim bana.
Kasko yaptırayım. <laughs> Ne kaskosu kardeşim lütfen. Evet Melih. Melih bize şey katıyor.
Şunları bence tutmalısın. Doğru.
Ha?
Tutmalısın bunları şu an. En tepeden koyayım mı size?
Entebeden koy bize. Abi köprü altında koy abi bize.
Melih, Melih Çoban çalışırken kettle tamir ediyor.
Çek ama oğlum, çek çek. Çek bunu da çek.
İsmail Çaylı çalışırken o da robot tamir ediyor.
Yeter mi?
Sinirleniyor ama edemiyor daha doğrusu şu an.
Kestim ya. Vallahi çarpacağım şimdi.
Çok sinirlendi şu an. Gergin. Fatih.
Fatih.
Bu da Melih Çoban ve Fatih. Gelin. Evet beyler, şu anda Fatih Bey'le beraberiz.
Oo. Maşallah.
Valilikteyiz şu an.
Valilik güzel yer.
Valilik yer, güzel yer. Fatih Bey bize ne yaptı anlatın bugün bize?
Ya işte Musab'cığım, seninle günümü geçiriyorum gayet güzel bir şekilde.
Evet.
Eğlenceli bir şekilde.
Evet.
Senin olup da eğlenmemek, mutlu olmamak mümkün mü?
Ö- öyle miymiş ya?
Mümkün mü?
Eee, valilik arkadaşlar.
Valilik
Isparta Valiliği şöyle. Evet. Günümüz bitti. Bugünkü gün bitti. Gün de bitti. Bugün ne? Cumartesi değil mi?
Cumartesi.
Bugün cumartesi, evet. Fatih Bey'le beraber. Fatih Bey'in bir mükemmel gözlükleriyle beraber. O gözlüklerle beraber.
Harikulade bir şekilde.
Fazla fazla iyi. Evet. Biz yemek yemeye gidiyoruz. Oradan görüşürüz. Evet. Ferah'ın köşesi. Ve bunları izleyen Fatih Bey.
Tümen Komutanlığı.
Ha?
Eski Tümen Komutanlığı. Vay arkadaş.
Eski Isparta'nın fotoğrafları şöyle. Falda okuyan bayanlar, gül toplayan aile, gül yağı kazanları. Atatürk Parkı, belediye bahçesi eski. Vay be. Bir anı, anılar yatıyor Fatih Bey burada. Bu cami. Vallahi şimdi buradan her yeri şey. Sana veda etme zamanı geldi moruk. Seninle güzel zamanlar geçirdik. Güzel anlar, kötü anlar beraber yaşadık. Yaşadık iki senemizi beraber seninle. Kırmızı iPhone'um benim. Vay be. İşte gidiyorsun. İyi gidiyorsun. Sana güle güle. Evet, eve geldim. Duş aldım. Yıkandım yıkandım beyler beyler beyler. Ee, oturuyoruz. Bir tane Reels çektik Rudo'ya. Onu izleyin alttan.
Gözlerin boşuna aramasın.
Musab Çaylı Instagram şey yapın. Takip edin işte be birader. Onun dışında öyle yani işte bugün böyle geçti. Güzeldi, keyifliydi. Cumartesi günü artık bundan üç gün sonra bayram, bayram, bayram seyran. Evet. Bu ne diyor kankim? Öyle. Teşekkürler. Evet, şu an bisikletleyim, saat on iki. Gece çıktım. Bir canım sıkıldı biraz nedense. Şu an Ayazmana taraflarındayım. Gidiyorum şu an. Nereye gidiyorum? Öyle geziyorum. Bilmiyorum. Bunu neden yapıyorum? Bisikletim ötüyor kuş gibi. Bu ne ama?
Evet, şu an yoldayım. Bisikletim ötüyor. on dört bin, ne on dörtten bin dört yüz altmış beş kilometre olmuş. Evet. Geziyorum şu an, Halıkent taraflarındayım. Telefon tutuyorum, çok korkuyorum şu an düşecek diye. Ama güzel yani. Gece şeyi güzel. Evet. Neredeyim şu an? Şu an Işıkkent'in oralardayım. Az kaldı yukarıya. Yukarısı Işıkkent. Halıkent'ten Işıkkent'e yürüdüm. Yürümedim. Bisiklet sürdüm. Yaklaşık kırk beş dakikadır falan. kırk beş mi? Bir dakika bakmam lazım. Bir dakika bekle. yedi kilometre gitmişim. kırk altı dakika olmuş. Evet, kırk altı dakikadır yollardayım. Görüyorsunuz. Burası o yol. Migros'un olduğu yer. Işıkkent'e giden yol. Bu da benim süldür küldür. Bu da <laughs> evet, bayağıdır yollardayız. Biraz can sıkıntısı yaşadık. O yüzden dedim gideyim biraz hava alayım dedim. Güzel yerler ya. Beğeniyorum buraları. Bu yolları beğeniyorum. Ama Halıkent'ten ta buraya gelmek biraz adamı yormadı değil. Bu da Yücem Migros. Evet, eve geldik. Karşılaştığımız manzara. Beygir sirniği beygir gibi yatıyor. Evet, görüyorsunuz. Bir kedi ne kadar büyüyebilir adlı position position. Bu da ben. Musab Çaylı. Oo, abone olun, beğenin. O kadar yer gezdim bak. Götüm acıdı. Hmm. Hmm.
Evet, bugün yirmi beş Haziran Pazar. Lanet pazar, lanet pazar. Saat on bir falan galiba. U- uyanamadım daha.
Evet. Pazar gününün gezisine çıkılmalı. Hmm. Tıp tıs tıp tıs. <laughs>
O niye diyor lan orada?
yüz elli altı değil mi?
Hayır.
Almışken iki yüz elli altı ver.
Deli mi oğlum, arada beş bin lira fark var. Lan ne paneli?
Vallahi güneş paneli.
Hayır, panel değil lan.
Panel oğlum sola bak elinde bak. Güneş paneli.
Hayır. Panel. O ne lan öyle?
Eğridir.
Yavaş diyecek şimdi bana. altmış altı ile gidiyor.
Eğridir, böğrüdür. altmış beş yavaş. Sürücümüz İsmail Çaylı. Eğridir keserken.
Oğlum arka kapağı nasıl bir şey?
Yeni aldım onu.
Şimdi Sana haberim değil.
Alihan değil mi oğlum? Melihan nerede?
Ali'ye Melih Melih dedik ya. <laughs> Bütün şeyler birbirine girdi.
Yılanlı köyü.
Sonra şey arıyor.
Bu da Sare. Sare Hanım. Pembişlerin içerisinde.
Pişmiş bir tane.
Pişmiş Sare.
Bebeğim.
A az, az pişmiş Sare. Mevlüt. Bu da Hüseyin. Erkeğim. Evet, yemekten sonra zindan mağarasına geldik. Sürekli geziyoruz. Zindan mağarası. İçerisi kocaman bir bilinmezlik. Şöyle. Arka taraf. Gidiyoruz. İsmail Çay'la beraber.
Hadi gel bakalım.
Akıyor çeşme. Evet, zindan mağarasına geldik. Şapkamızı taktık arkadaşlar. Şöyle. Taktık şapkamızı.
Hadi gel de yapalım.
Az sonra gireceğiz. İsmail Çaylı ve şapkasıyla. Şurada su akıyor. Şır şır şır. Evet. Bu da bu da yengem.
Gözümüz başlıyor.
Gezi, gezi başlıyor. Hiç bitmiyor.
Şu kadar yer mi?
Mağaranın girişi.
Tabii.
Her su akıyor. Evet, şu an gidiyoruz. Allah.
Karanlık değil, bak şimdi aydınlanıyor.
Mağara. İlk insanlarla kendimizi anladığımız noktalardan biri. Evet, mağaracılar geliyor. Mağaracılar. Hala içerideyiz. Hala gidiyoruz.
Mağaranın derinlikleri sahibi. Şu an dağın içinde ilerliyorum.
Su var, ıslak.
Geri döneceğiz, çıkacağız.
Islak. Islak ona göre. Buraya gelmeyeli on sene, on sene geçti baya. on sene geçmişti ben buraya gelmeyeli.
Yürüyemiyorum.
Balet.
Büyük yer.
Abi sarkıtlar.
Ama sarkıt sahibi. Sarkıt yukarıda var.
Sarkıtlar.
Aynı buz gibi.
Demirli bölgeye geçtik.
Ya burada neden bunu yaptılar ama?
Buraya köprü yapmışlar. yüz doksan yolda çok aşırı su geliyor buradan.
Su çok fazlaysa olur. Köşeli yerlerindeyiz.
Tamam buralar çok soğuk.
Şöyle.
Az önce bu sular yoktu, bak bir anda sular çıktı buradan. Değil mi?
Böyle. Akan yer. Akan büyük yer. Evet, yolu bitirdik. İsmail Çaylı yolu bitirdi. İsmail Çaylı ve kaskı. Yan yan İsmail.
Vampir vampir gidiyorsun.
İsmail Çaylı ile mağara yollarında.
Milattan önce on üçüncü yüzyılda yaşayan bir tane hayvan kalıntısıyla karşılaştık.
sekiz yüz elli beş. Oğlum ilk, ilk, ilk çayı milattan önce iki binler içmiş diyorlar, biliyor musun? Asyalı. Asyalı bir adam içmiş. İlk çaylardan birini abi. Sıcak su içmeyi severmiş abi herif.
Kim lan?
Asyalı bir imparator.
Ha, onun sayesinde mi çay çıkmış?
S- sıcak su içmeyi severmiş. Bahçede otururken bir sıcak su içerken abi bir çay yaprağı kasesi içine düşmüş falan, cidden öyle.
He. İçine düşmüş.
Anlatıyorlar, ne kadar doğru bilinmez tabii.
Ondan sonra çay yaprağını aramaya başladı.
Ondan sonra demiş ki aha lan demiş ne güzel beni ferahlattı, serinletti, güzel düşüncelere soktu falan. Sonra çay içme sezonu öyle başlamış.
Ha. Çinli miymiş bu?
Asyalı. Çinli, bilmiyorum hangisi yani. O taraftan da işte hangi taraftan bilmiyorum.
Çin'de çay. Çin oğlum çayın merkezi.
Öyle canım. Allah. Bu da böyle fresh bir hikaye.
Masarın kafadan su çıktı.
Bitirdik mağarayı. Finito. İsmail Çaylı arkasında Eğirdir Gölü ile beraber
Burası bizimdi.
poz verirken.
Bura bizimdi. Şurada beş dönüm tarlamız vardı ya.
Sonra
Sonra su bastı burayı. Elimizden aldı devlet.
sonra
Tapusu var bizde.
aa, öyle diyorsun yani.
Tapusu var ama işe yaramıyor işte. Sulak diye kimse satın almak istemiyor.
Eğirdir arkadaşlar. Şurası Kemik Hastanesi. Şurası Eğirdir'in diğer tarafı.
Bak orada harita şey var. Adam oraya bayrak.
Yollardan insanlar gidiyor. Ve burada İsmail Çaylı oturuyor, görüyorsunuz.
Su çok çekilmiş be.
Eski tadı yok diyor İsmail Çaylı Eğirdir'in.
Su da herhalde denizin şey pardon gölün ortasında delik var, oradan gidiyor bu su.
Göl delikmiş arkadaşlar yeni gelen bilgiye göre.
Bazı yerlere beton attıkları söyleniyor devlet su işleri tarafından.
İnsanlar bisiklete biniyor orada. Beton atıyorlarmış belli yerlere.
O bisiklete düşen bilenler de hıyarlar düşecekler şimdi orada.
Şurada gemiler var.
Şarkı vardı, gemilerde talim var, Bahriyeli yarim var.
Turuncu yuvarlak gemi. Ne lan o? Bot mu lan o? Bot değil mi? Hmm.
Kahvaltı şeyi. Safiye gibi bilmiş onu.
Kahvaltı mı o?
Aynen kahvaltıda şey yapıyorlar.
Kahvaltı mı yapıyorsun orada? Vay lan lükse bak.
Aynen.
Vay babam vay lükse bak. Biz de burada oturuyoruz işte.
Eğridir. Eğridir, böğrüdür, sörüdür. Eğridir, böğrüdür,
Ne istiyorsun?
sörüdür. Alacaksan al beni, sonra pişman olursun.
Canım çekti ya.
Çaylı ilk defa şeye giriyor.
Atlayabilir miyim? Hazırım. Bir tane yani.
Ah! Haftalık Musab'ın altıncı bölümü bitti. Bu hafta bitti. Diğer bölüm Kurban Bayramı bölümü olacak. yedi. yedi seni yedi. <laughs> Bak burada seni var. Evet. İzlediğiniz için, benim ne kadar vakit geçirdiğimi, ne yaptığımı, benim dertlerimi çektiğiniz için teşekkür ediyorum. Öpüyorum alnınızdan bebeğim. Alttan like, abone. Ne oluyorsa yap işte kardeşim. Yap artık şunu, yap artık be. Past lights, where we for past light.
Sweeter when it's finally found. I've got the strangest feeling. This isn't our first time around. Past lives could never come between us.